Abi ayakla sektir bak, kay sektireceksin.
At.
Şu ayak ucuyla, ayak ucuyla kay sektireceksin. Hadi.
Dur bakalım bir.
Ver, ver, ver abi. Burası şey değil.
Aa tabii botlu olmuyor ama o işler.
Neydi o? Joko Bonyos mu? <laughs> Neydi o? O değil. Gel. Gel, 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 gel.
Yapıyor, yapıyor.
Hadi oynayalım.
Ünal'cığım bir sektirir misin?
At. Gökhan bahane oldu şu an.
Tamam, bugün konumuz aşk,
Sen solak mısın?
Sola.
aşk değil.
Oo iyi.
Aşk değil, ayrılıklar değil, hüzün değil. Adnan orada.
Bugünkü konumuz.
<laughs> Ya.
Ohohohoho. <laughs> Omuzla otur.
Onun öyle bir şeyi var. Faul yapma gibi. Barış az sonra oynamaktan vazgeçeceksin kardeşim. Bak. Geçen haftadan bana bıraktığı izleri gösterebilirim sana. Dikkat et.
Ha şöyle ya.
Evet, net söylüyorum.
Ama kaleyi açalım mı biz de?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ayağında da füle çorap.
Kahve içiyorsa içiyorum.
Bir taraftan süslü.
Eğer üstüme gelirse kahveyi ben de üstüne dökerim.
O dökmez.
Bak o kız biliyor ya.
Bak o kontrollü. Al işte.
Şurada yapsana hayatım.
Vay vay vay.
Dido ha.
Dur çekil dakika.
Hop.
Buraya
Dido diyorum ben de herkese.
Bu ya.
Kahve döktüler.
Evet, şova başla, sayıyoruz.
Ha orada yap, orada. Aynen.
Ama burası çok kısa bir mesafe.
Bizde sektir, bir de kafanda sektir.
Bence sektir.
Kaç kere? Oo.
Wow.
Gördün mü girişi?
Ve kısa bu kadar mesafeden.
Evet herhalde.
Helal olsun.
Sektir.
Bence sektir sen, atma şut.
Değil mi? Dur şurada sektir.
Ay, attın zaten şutu.
Şut mu deniyor ona?
Şutu attın.
Vurmaya. Gol atma, şey yap. Sektir daha güzel.
Aycan sen çok toplayıcılık yap. <laughs>
2, 3, Aa.
Hadi lan.
Ne oluyor bugün?
Bu da ayakta duramıyor. Nasıl kalede duracak? Ben bunu anlamıyorum.
Bugün evde bir iyi saatte olsunlar.
Ay bugün. <laughs> Bugün burası hiç iyi değil.
Hayırdır inşallah.
3, 4, 5, 6, 7.
Dur sen kötü oluyorum.
Aa.
20 kere sektirebilir misin dizinde? 20, 20,
Geçerim tabii.
En fazla kaç yaptın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3, 3, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 27.
Vay be. Göğüs falan da atıyor. Hani burasıyla da hani tutuyor, geri dizine gönderiyor.
Vay. Böyle tabii tabii.
Kız doğuştan yani şey.
Şu hareket.
27. 20'yi geçti abi.
Hadi kazan mübarek olsun kardeşim.
Hadi.
Hadi.
Hadi kardeşim.
Hadi.
Göndermeyin beni.
Kalk, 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 kalk,
Vallahi göndermeyin.
Bir bahane bul göndermeyelim hadi.
kalk, kalk.
Ama mecbursun artık hadi.
Hadi.
Sen de abartma artık ya. Gideceksin artık, alacaksın geleceksin yani, bu kadar basit ya.
Gökhan'cığım.
Seni şuradan geçirmek istiyorum. Gel Barış.
Ayağını tutsan ayağını ya bu. En son vururken ayağını sakatladı galiba ya.
Gel.
Ayağıma vurdunuz ya orada şey oldum ben ya.
Ha?
Gel. Kimin benim şutumla mı olmuştu?
Kardeşim.
Ha.
Kardeşim gel.
Sakatlandı.
Sakatlandılar, ben maça çıkamayacağım.
Ciddiye alamazsın. Şike yapıyorsunuz değil mi?
Şu anda
Yok yok, ayağıma vurdular az önce.
Ayağına yanlışlıkla vurduk.
Ayağıma tekme attılar az önce.
Abi Ünal atmıştır o tekmeyi.
Ha?
Gökhan.
Ünal atmıştır kardeşim.
Ünal attı, Ünal.
Öyle bilirim bak.
Tabii ben ayağını kırdım şu anda Gökhan'ın.
Bak bak. Ünal'ın tekmeleri bunlar.
Ayağım sakat bak, biliyor.
Benim tekmem.
Evet.
Kardeşim.
<laughs> Hadi.
Hadi başarılar kardeşim.
Gelmezsen bilin ki
Tamam zaten maçı büyük bir ihtimal kazanmazsan gelme zaten.
Kazan. Kazan mübarek olsun
öyle yapacağım.
Ünal'ın tekmeleri meşhur ya.
kardeşim.
Geçen maçtan sonra ne yaptı?
Şimdiden Galatasaray'ın sen ilk 11'ini ezberle.
Kazam değil mi? Gazam değil.
İlk 11'ini ezberle.
Vallahi Sibel futbol konusunda tam bir Ronaldo. Ronaldo'nun dişi versiyonu. Şimdi Sezar'ın hakkı Sezar'a, kız gerçekten futbolu çok güzel oynuyor. Gökhan'la da maç yapacaklarmış. Umarım yenilmez ama dişli bir rakip var Gökhan'ın karşısında.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.